Bir kısım medyada, şurada burada, hükümet interneti yasaklıyor, internete sansür getiriyor diye, affedersiniz, yaygara koparanlar var. Öbür yandan milletim kimin ne yaptığını bizzat yaşayarak görüyor. 30 bin bilişim teknolojisi sınıfı kuran bir hükümete interneti engelliyor diye ithamda bulunursanız size dünyanın her yerinde gülerler. Twitter, Twitter hepsinin kökünü kazıyacağız. Evet evet hepsini. Efendim işte uluslararası camia şöyle der böyle der. Hiç beni ilgilendirmiyor. Bu milleti YouTube'a, Facebook'a, bilmem şuraya buraya yediremeyiz. Atılması gereken adım neyse biz bu adımı en kesin hatlarla atacağız.
Kapatılmaları dahil mi efendim?
Dahil. Yargının aldığı her kararı biz de memnuniyetle karşılamıyoruz. Ülkenin, milletin menfaatine ters sonuçlar ortaya çıkabildiğini görüyoruz. Ama yargının kararlarına karşı çıkıp da AK Parti düşmanlığı yapıyorlar, hükümeti yıpratmaya çalışıyorlar demiyoruz. Beğenmediğimiz her yargı işlemine karşı yargıyı belli grupların hakimiyetine girmekle, karanlık emellerin peşinde koşmakla suçlarsak, bunun vereceği zararları nasıl telafi edebiliriz? Hukuk sistemine biz inanmazsak, biz güvenmezsek, başkalarının inanmasını, güvenmesini bekleyemeyiz. Yargı adil bir kararı verebilecek durumda değil. Çünkü yargıyı da o şekilde dizayn etmişler.
Zaten yargı çetenin büyesi.
Şimdi yani yargıda bir düzenlemenin yapılması şart. Bunun adımlarını tabii ki atmadığımız sürece ben yine çok açık net söylüyorum. Ulusal güvenliğimiz tehdit altındadır. Bugün medyada var olan özgürlük ortamının bundan 12 yıl önce hayali dahi kurulamıyordu. Kurulamazdı. Fas'tan arama noktasında evet aradım. Bu çok açık net ortada. Bize yapılan hakaretlerle ilgili yurt dışında olan bir başbakana karşı bu tür hakaretlerin yapıldığı bir konuşmayı kalkıp kendilerine söyledim. Kendileri de gerekli uygulamayı yaptılar.
Gittiğim değişik ülkelerde Türk okullarını ziyaret ettiğimde orada öğretmenlerimizi, yetiştirdikleri o yavrularımızı gördüğümde ülkem adına, milletim adına ayrıca iftihar ediyorum. Onun mimarlarını hayırla yad ediyorum. Barış, kardeşlik, dostluk ve dayanışma mesajlarını en samimi şekilde dünyaya taşıyan bu okullarımızın tüm yöneticilerini kutluyorum. Ben diyorum ki gelin bunların dershanelerinden çocuklarınızı çekin alın. Çekin alın. Bunların okullarına gidiyorlarsa alın. Ya bunlar sülük gibi emdiler be. Ama sülük bunlardan faziletlidir ha. Sülük kirli kanı emer. Bunlar temiz kanımızı emdiler. Onun için çekin alın çocuklarımızı. Biz gurbette olup şu vatan topraklarının hasreti içerisinde olanları aramızda görmek istiyoruz. Diyoruz ki bu sıla hasreti artık bitmelidir, bitsin istiyoruz. Ben Sayın Obama ile de bu konuları görüştüm.
Ne dediniz Obama'ya?
Oradan da umutluyum. Gereken her şeyi söyledim. Ülkemdeki huzursuzluğun kaynağındaki kişi sizdedir dedim. Pensilvanya'dadır dedim. Bu kadar açık söyledim.
O ne dedi?
Ben de sizden gereğini bekliyorum dedim. Çünkü benim ülkemin iç güvenliğini tehdit edenler sizde ise siz de buna karşı gerekli tavrı koymalısınız. Bunları bu kadar açık kendisine söyledim.
Ne cevap verdi?
Ne cevap verdi?
Olumlu baktı. Geçen de söyledim.
Acaba
Yani mesaj alınmıştır dedi. Hazreti Nebi'ye cahiller oğlu olmadığı için, oğlu üzerinden Ehli Beyt'i devam etmediği için ebter, yani soyu devam etmemiş, soyu tamamlanmamış diye hakaret ettiler. İşte o zaman Allah Teala Kevser suresini inzal etti. Doğrusu sana buğz eden ebterin, yani soyu kesik olanın ta kendisidir. Oğullarıyla övünenler, soylarıyla böbürlenenler, aklını ve izanını kaybedenler aynı şekilde Kevser'i de kaybetmişlerdir. MHP'nin başındaki beyefendi aile nedir bilmez. Onun böyle bir derdi yok.
Çoluk nedir, çocuk nedir bilmez. Onun böyle bir derdi yok. Çünkü onda evlat yok. Öyle bir derdi de yok. Hala bu medya, hala bu siyasiler bunun için ne diyorlar biliyor musun? Böyle bir hareket için insanın özeline karışıyorlar diyor. Ya kendi eşiyle mi bir şey oluyor da özeli oluyor? Kendi eşiyle değil ya, buna nasıl kendi özeli dersiniz? Bu özel değil, özel değil. Bu genel, genel. Bu genel bir ahlaksızlıktır, başka bir şey değil. Bakın biz internet düzenlemesiyle en başta siyasetin ve siyasi partilerin üzerindeki çok çirkin, çok ahlaksız bir tehdidi ortadan kaldırıyoruz. Yaptığımız bu. Kasetlerle siyasetin dizayn edilmesinin önüne geçiyoruz. Dün kasetler yoluyla CHP dizayn edildi. MHP aynı şekilde tehdit edildi. Bu sosyal medyaya düştüğü anda bunu ortadan kaldıran biz olduk ya. Yarım saat içinde ben Ulaştırma Bakanım Sayın Yıldırım'a talimat verdim ve hemen süratle bunu engelledik, durdurduk ya. Biliyorsunuz öğrenci seçme ve yerleştirme merkezi tarafından kamu personeli seçme sınavı yapıldı. Sınavın hemen ardından terör örgütüne yakınlığıyla bilinen bir sitede sahte bir soru kitapçığı yayınlandı. Amaç ne? KPSS gibi son derece hassas bir sınava gölge düşürmek.
Son zamanlarda birçok şeyler ortaya çıkıyor. Şimdi onlar da inceleniyor tabii. Yani KPSS'lerde olanlar, üniversite imtihanlarında olanlar, şimdi bunlarla ilgili de bazı incelemeler, araştırmalar var şimdi. Kim bilir buralardan nerelere ulaşılacak?
Kuşku duyuyorsunuz.
O duymaz olur muyuz şimdi yani bakıyorsunuz KPSS'de karı koca aynı puan alıyor ve tam hata yok. Tam puan.
Kimin ne söylediğine değil, siz gelin bizim ne söylediğimize bakın. Yalancıdan, hırsızdan başbakan olmaz.